Canım, cicim. Anne, cadılar nasıl tanıdılar beni görüyor musun?
Unuturlar mı hiç?
Ay, Ali nerede kaldı?
Şimdi gelir. 4'te derse gidecek. ÖSS'ye hazırlanıyor ya.
Özel ders mi alıyor?
Evet, matematik. Battık bu yıl. 2 saati 1,5 milyon.
Yurt dışına yollamayı düşünmüyor musunuz anne?
Düşünüyoruz da kızım, paramız yok.
Biz de size yük olduk tabii.
Yok kızım, ne yükü? İnsan evladına yardım etmez mi? O nasıl söz?
Bizimki biraz fazla oldu ama anne. Biliyorum, hep Osman'ın rahatlığı yüzünden.
Bilge, oturur musun biraz? Konuşmak istiyorum seninle.
Konuşalım anneciğim.
Bana doğruları söyleyeceksin ama.
Hiç yalan söyleyemem ki anne, zaten bilirsin.
Bilirim. Ama sen bizden bir şeyler saklıyorsun.
Hayır anne, saklamıyorum bir şey.
Seni tanırım. Bunalımdasın sen.
Biraz.
Ne oldu? Osman'la kavga mı ettiniz?
Sık sık ediyoruz zaten. Olağan.
Bu son kavganız mı yoksa ayrılmaya mı karar verdiniz?
Kesin bir şey yok. İkimiz de bir süre düşüneceğiz beraberliğimizi.
Hah, geldi.
Dur ben açayım.
Yanında konuşma sakın.
Tamam anne.
Abla!
<laughs> Canım benim. <laughs> Ay ne kadar yakışıklı olmuşsun.
Çok özledim seni abla.
Ben de.
Sana çok anlatacaklarım var.
Hepsini dinleyeceğim, uzun süre buradayım. Benim de sana çok anlatacaklarım var. <laughs>
Telaş ettim be hanım. Kızcağız soyunup dökünecek. Yol yorgunu.
Ne var canım, yabancı mıyız biz? Soyunsun dökünsün.
Dede torunun ayağına gitmez ki Leyla. Nerede görülmüş? Onun bize gelmesi lazım.
Aman Hüsnü, tam protokol oldu son günlerde. Özledik.
Gözünüz aydın, sizin torun geldi.
Teşekkür ederiz, bu da her lafın içinde.
Ne yapsın adam yalnızlıktan?
Buyurun, hoş geldiniz.
Nasılsın oğlum? Kızları da büyütmüşsün maşallah.
Büyüttük ya amca, çok şükür. Ali de az önce geldi.
O cümbüş vardır şimdi evde.
Temelli mi geldi sizin torun?
Ne temellisi ayol, kim söylüyor?
Öyle öyle, ben duyarım.
Ne diyor bu Hüsnü?
Yürü hanım, aklı başında mı onun?
Ha ne güzel söylediniz. Sarhoş teyzem sarhoş. Bırak.
Ah seni tatlı dilli. Ne laflar biliyor bu Cafer.
Bilmediği yok efendim. Almancayı bile öğrendi yukarıdaki Dunkoflardan.
Bak, doktor da haber veriyor Leyla.
Vallahi bunu şu yukarıdaki sarhoşun yerine kovsalar aratmaz.
Aratmaz teyze. Mahalleyi birbirine katar çenesiyle. Buyurun.
Bozulmuyor bu yarı yolda değil mi oğlum?
Yaptırdık efendim, yaptırdık. Rahatça binebilirsiniz artık. Buyurun. Gözünüz aydın efendim.
Sağ olun efendim.
Bir şey duyduk ama hakikat değildir inşallah.
Neymiş o?
Kocasından ayrılıyormuş küçük hanım.
Biz öyle bir şey duymadık efendim. Hadi hanım.
Buyurun.
Biz uyduruyoruz sanki durup dururken.
He.
Var bunlarda bir şey var, saklıyorlar.
Bana da öyle geliyor efendim.